Arkadaşlar merhaba. Bu e, özellikle Android cihazlar için e, birçok kişi bana diyor ki biz şarj konusunda sıkıntı yaşıyoruz, ısınma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Yani bununla ilgili çözümünüz var mı? Ben de diyorum ki bakın diyorum, cihazı aldınız. Siz iki günde bir ya da üç günde bir cihazınızı yeniden başlatın. Yani üç gün genelde tavsiye olarak veriyorum üç günü. Ve e, ön bellek temizleme uygulamaları var. Benim kullandığım bir Tab Cleaner. Yani ön bellek temizleme konusunda işimi görüyor. Bu ön bellek temizleme uygulamasını kullanıyorum. Temizletiyorum. Sonra cihazımı yeniden başlatıyorum. Hem gereksiz hafızamda yer tutan ön bellekler gidiyor. Hem cihaz yeniden başlatıldığı için RAM boşalıyor. Ve ne oluyor? Cihaz ilk aldığınız günkü gibi oluyor. Ve siz cihazınızı yüzde on beş ile yüzde yüz arasında şarja takmalısınız. Yani yüzde on beşin altına düşürmeyin. Zaten marka da bunu söylüyor. Yani bataryanızın içindeki kömür sistemini öldürürsünüz. Yani içinde mutlaka şarj kalması lazım. Yani yüzde seksen ayarı geldi. E marka yüzde seksen ayarı koydum. Markanın bunu koymasının sebebi şu. Şimdi biliyorsunuz iki sene içerisinde bataryanız yüzde seksenin altında bir ömür e, görünürse, yani ne derler buna? Yani bataryanız iki senelik garanti kapsamının dışına çıkması demek. Yani batarya ömrüne bakılınca yüzde seksenin altında olmaması gerekiyor. Heh, işte bu o yüzde seksenlik ayarı korumak için. Ve marka bunu iki sene içerisinde yeni bir batarya talep etmeyin diye yaptığını düşünüyorum. Yani siz yüzde seksen ayarında tuttuğunuz zaman sizin şarj döngünüz normal görünecek. Batarya ömrünüz normal görünecek. Ve siz yeni batarya belki hakkınız var. Yani belki bunu talep etmek zorundasınız. Ve ama ne olacak? Bunu bilemeyeceksiniz. Bu yüzden yüzde yüz şarj etmek en mantıklısı. yüzde on beş, yüzde yüz. Ha, acil durumunuz vardır, yüzde yirmi beşte takın. Ama zırt pırt tak çıkar tak çıkar yapmak bataryada sıkıntı çıkartır. U S B yuvasında sıkıntı çıkartır. Şarjı almama sorunu olur. Şarjın çabuk gitme sorunu olur. Cihazda ısınmalar olur. Özetle şarja yüzde on beş ile yüzde yüz arasında takın. Takmadan önce cihazını bir kere yeniden başlatın. üç günde bir ön bellek temizleyin. Cihazı yeniden başlatın. Cihazınız ilk aldığınız günkü gibi çalışır. Yeni cihaz almanıza gerek kalmaz.